Her işte olduğu gibi proje yönetiminde de bir takım çantasına sahip olmak yararlıdır. Bir projenin yönetim süreçlerinde kullanılmak üzere belirli araçlara sahip olmak, değerli olan zamanı kaybetmeden içerikler üzerine odaklanmayı sağladığı için yararlıdır. Proje şefinin takım çantasında şunlar bulunur. İ D A, iş dağılım ağacı, karmaşık aktiviteleri daha basit görevlere ayırmaya yarar. Gantt çizelgesi, aktiviteleri planlamaya yarar. İŞİT, işlerin ilerleyiş durumunu kontrol etmeye yarar. Her bir araca ilişkin bazı tavsiyelere bakalım. İ D A. İ D A'yı uzmanlarla ve projeye katılanlarla birlikte oluşturalım. Projenin bütün hedeflerinin kapsanıyor olduğunu kontrol edelim. Gantt çizelgesi. Kontrol aşamasında aktivitelerin gerçek süresini göstermek için orijinal çizginin altına farklı renkte bir çizgi çekelim. İŞİT. Harcamaların öngörülenden fazla olmasının sebebini, yapılan değerlendirmenin hatalı olup olmadığını anlamaya çalışalım. Gecikmelerin nedenlerini kavramaya çalışalım. Hastalıklar, tatiller, izinler, düşük motivasyon vesaire. İstenen değişikliklerden hangileri gerekli, hangileri değil dikkatle değerlendirelim. Bu araçlar her şey demek değil ama onları tanımak ve kullanmayı bilmek, proje fikirlerini biçimlendirmeye ve pratiğe dökmeye yardımcı olduğu için çok önemli.